Uykusuz gecelerimin yastığa küsmüş baş ağrısı gibisin artık. Tedavisi mümkün olmayan bir bıçak yarası derine inmiş. Yağmura iz bırakırdı oysa gözlerin. Ve her kaybedişimde bir çığır gibiydin kara kışın en ulaşılabilir yolları kapatan amansız kar fırtınasında. Aslında sadece kendimden uzağa gitmek için uğradığım, bir sonraki durağa bile bileti olmayan bir tren garının gişesinde kapanan ve bir daha hiç açılmayacak sürgülü camdan ibarettin sen. Kurduğum hayaller, yemeden içmeden beslediğim ümitler, radyoda en çok sevdiğim ama bir daha dinleme şansına sahip olamadığım bir türkü gibiydim mesela. Tutuştuğum yangın bütün ihbarlara rağmen bir itfaiye erinin bile kaleye almadığı yalan yanlış bir ihbardan ibaretti oysa. Şimdi beni bıraktığın, kimsenin uğramadığı, ayaklarımın adım atmaktan korktuğu, her yanını tükenmişliğimin, kendimden mümkün olduğunca uzağa gitmişliğimin sardığı bu terk edilmiş durakta beklemek yoruldu. Hasret duruldu. Aşk orta yerinden vuruldu da bir bendeki sana hiçbir şey olmadı. Nedense epey bir zamandır. Sonra sevgi bıraktı tutunduğu umudu. Yalvarışlarım sustu, dil usandı. Güneş doğmadı bir daha battığı yerde. Ben yine de meçhul bile diyemediğim bilinmezimde üstüne üstlük dört dörtlük hayaller kuruyorum hala olmayacağını bile bile, iyi mi? Uzun lafın kısası gibi hiç edilmemiş bir sohbetin kelime kırıntılarını topluyorum giderken bıraktığın ayak izlerinden. Ve şimdi ben hiç günü doğmayan bir gecede sabahı bile beklemeden hep yürüyorum. Bilmem inanır mısın ama artık aklımın ucundan bile geçmiyorsun. İnanır mısın?